Evet Sayın Space Night seyircileri, bugün de bir özel gün. Bugün bayram, Ramazan özel programı yapıyoruz. Bayram özel programı. Evet, bugün Ramazan bayramı. Çok çok güzel, çok muhteşem geçti bugün. Sabah kalktık, namazımızı kıldık, bayram el öpmelere gittik, kahvaltı yaptık. Yani harika geçti. Hidondo, sen ne diyorsun buna?
Evet, herkesin bayramını kutluyorum. DJ Seko bugün yine namazla beraberdik.
Doğru.
Hamit abilerde muhteşem bir kahvaltı vardı.
Evet.
Hamidoları da selam buradan. Evet, ellerinden öpüyorum. Neyse.
Ben de ayrıyeten herkesin bayramını mübarek kutluyorum ve nice nice bayramlar diliyorum, değil mi?
Bayram. Evet, bayramlar güzel geçti. Bugün güzel geçti.
Evet. Evet.
Ne diyebilirim ki? Eskisi gibi değil ama
Yok hayır, yani eski bayramlara bakacak olursan yani tadı tuzu kalmamış bayramın.
özür dilerim. O konuya girmeden önce bir şarkı söyle.
Bir şarkı, evet.
O konuya girmeden önce kısa kısa bir şarkı.
Evet.
Çünkü buradan işte bize mail atan arkadaşlar bazıları diyor ki daha çok espri yapın. Bazıları diyor ki şarkı söyleyin. Yani ben anlam veremedim. Ne yapalım? Artık ya bir gün bir program yapacağız seninle sırf şarkı, bir gün sırf geyik. O yüzden onlara buradan selam söylüyorum. Hatta arkadaşım biri var Meral diye. O arkadaş da benden ninni istedi. İnanır mısın? Resmen ninni.
Hangi Meral?
Resmen ninni istedi. Meral sen tanırsın. O da seni tanıyor. DJ Seko'yu tanıyorum diyor. Persönlich tanıyorum diyor. Ben de bir şey demedim. Evet tamam dedim. Meral'e selam diyorum.
Selam Meral.
Neyse ninniye diğer programda okuyacağım söz. Bugün bayram özel şarkılarım var.
Buyur. Başla.
Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Sanki günahsız gibi gözlerime bakıyor. Sanki günahsız gibi gözlerime bakıyor. Of of of. Of of of. İçime akan dertler alsınlar seni gitsin. İçime akan dertler alsınlar seni gitsin. Bu sevdanın hayrı yok artık burada bitsin. Bu sevdanın hayrı yok artık burada bitsin. Yalan, yalan, of of of. Yalan, yalan, of of of. Ah, oh, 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 oh. Nasıl, beğendin mi? Bu şarkıyı daha yeni yazdım. Kısa bir bukle okudum senin için.
Evet, sağ olasın.
Evet, şimdi biraz önceki soruyu, evet.
Deminki konuya gelecek olacağız.
Evet.
Evet.
Bayramların bayram yani eskiden daha bir başka tadıyor bayram yani daha bir özeldi yani bilmiyorum artık.
Evet, bayram evet. Benim çocukluğumdaki bayramlar evet.
Daha bir başkaydı, evet evet, ben de hak veriyorum.
Ben küçüktüm, ufacıktım. Top oynadım, acıktım. Buldum dalda bir erik, kaptı bir alageyik şiirleriyle biz yaşadık. DJ Seko.
Anlıyorum.
O yüzden ben ne diyeceğimi bilemiyorum. O yüzden buradan anneme selam söylüyorum. Annemin baklavasını ve kalbur basasını çok özledim. Bugün bayram. Herkesi nasıl diye öyle duygulandım ki bugün sabah seninle beraber o bayram coşkusunu yaşarken öyle etkilendim ki ama tek bir sorun var. Öptüğümüz insanlar artık bize para veremiyor. O yüzden para alamadığımız için de öpesim de gelmiyor.
Ya artık ya öpesim de gelmiyor da yani şimdi evet eskisi gibi bilmiyorum artık insanlar evet.
Konu bu. Öpesim de gelmiyor. Bayram da yok ama bir de bir soru soracaktım sana DJ Seko. Senin nasıldı şimdiki bayram coşkusuyla senin yaşındaki geçmişteki 1960'lı yıllardaki bayram coşkusunu alabilir miyim?
Tabii bambaşkaydı ya. Orada yani her kapı açık duruyordu. Bu artık kapıları kilitlemişler artık yani insanlar soğuk davranıyor. Yani bazısı bayram namına bugün bayram olduğunu bile bilmiyor. Yani ben anlamıyorum ya. İnsanlar bu kadar şerefsiz mi oldu ya? Ben delireceğim ya.
Tamam boş ver sen
Ya olacak iş değil ya. Birazcık imana gelin ya. Yapmayın ya. Ya birazcık yani ben ne diyorum ya?
tamam diyeceksin.
Ya hayır tamam değil işte ya.
Ama işte engelleyemezsin. İnsanlar yalancı olmuş.
Sahtekar şerefsiz.
Şerefsiz olmuş.
İçleri dışları şerefsizlikten dolmuş ya.
Tamam üzülme.
Ya hayır yani ya.
Üzülme. Üzülme. Tamam. Bir şey yapamazsın.
Yani ben ne diyeyim ya?
Neyse o zaman güzel bir şarkıyla seni yatıştırayım ben o zaman.
Ya hayır ya. Ben anlamıyorum.
Tamam üzülme.
Bırakacağım her şeyi. Bırakacağım ya.
Senle Sinop'u yerleşsek mi acaba?
Gerze köyüne mi?
Evet.
Ne yapacağız? Kayıklarla takılacağız.
Kayık alsak.
Bari orada yani da
Sahte insanlar yok. Gerçek aşk var. Gerçek sevgi var.
yani çıkarları yok insanların orada.
Yok. Evet.
Herkes yaşıyor.
Buradan bütün Gerzeköy'üne sevgiler.
Evet, Space Night'ta bol bol selamlar yolluyoruz.
Onların da bayramını kutluyoruz.
Her insana, her sevdiklerimize direkt tak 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 yolluyoruz.
Ve Gerzeköy'ünde aşkım kalıyor. O yüzden onu da çok seviyorum. Sezen Aksu.
Ben de İzmir'e bol bol selamlar yolluyorum.
Sezen Aksu bu şarkım sana gelsin.
O kendini biliyor. Neyse, girmeden önce bir şey diyecektim.
Kısa bir parça. Evet. Evet. Sıkma kendini fazla.
Yok, hayır.
Sıkılma, üzülme yani. Üzülme, büzülme.
Şey ya.
Düşün şarkıdan sonra alırım.
Bende yeşil var ya.
Yeşil mi?
Evet.
Yeşil ne yeşili?
Yeşil mercimek.
Yeşil mercimek.
Evet.
Onu şarkıdan sonra bir daha konuşalım.
Tamam.
Kısa, kısa öz bir saniye. Bu şarkım aşkıma gitsin, Sezen'ime gitsin. Bayramın kutlu olsun bebeğim.
Zaman sadece birazcık zaman. Son bulduğu yerde sevgiler bir tek an. Böyle izler etrafında, alışkanlıklarımız bile sıradan. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım bir de yeni başlangıçla. Bir kendin bir ben gidiyorum. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım bir de yeni başlangıçla. Bir kendin bir ben gidiyorum. Ah, ah, ah. DJ Seko, çok duygusallaştım bugün. Aşkım seni çok özledim. Artık bırak şu gururu, dön bana. Sezer'im. Öptüm seni. Evet DJ Seko. Gördüm. Piyanonu da getirmişsin. Çok sevindim. Evet. Çok güzel, çok güzeldi, çok güzeldi. Tebrik ederim.
Amatörüz daha şey yapmayın falan istemeyin.
Önemli değil de ben buradan bir mesaj vermek istiyorum. Artık çocuklarımıza, bugün camiye gittim, camide gördüm. Bir çocuk gördüm bugün camide. Oturdum. Hatta sen de gördün, gösterdim. Karşıma oturmuş. Camidesin kardeşim. Saçların önlerini kesmiş, üstlerini arkalarını sarı yapmış. Das gibt's doch nicht diyeyim. Yok böyle bir şey.
Aynı tavus kuşu.
Tavus kuşu gibiydi.
Aynen.
Evet. Evet, tavus kuşu gibiydi. Hatta şaşırdım. Dedim ki tavus kuşunun ne işi var camide?
Camide evet. Ben de şaşırdım.
Garipti. Ve
Sonra konuşmaya başladı. Aa dedim, insan olduğunu orada belli etti.
insan olduğunu. Garip ama gerçek. Tavus kuşu camideydi bugün. İnanamazsınız. Biraz tavus kuşu, biraz da kokarcaydı. O yüzden o kokarcaya buradan sesleniyorum.
Yazıklar olsun. Senin berberini, senin fürizerini ben zıp zıplatırım.
Saçlarını kestir. Saçlarını kestir.
O yüzden o gel beri yer, gel beri o fürizeri söyle, seni adam gibi tıraş etsin. Neyse Seko, son bir parça okuyacağım. Artık son bir parça.
İmkansız olamaz.
Hareketli olsun.
Çabuk yap çünkü 45 saniye kaldı.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım, sayamadım sensiz geçen yılları. Ne inkar ne itiraf, bu yalnızca sitem. Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben kimseyi.
Bayram özel programı da bitmiş bulunuyor. Size buradan yine hayırlı bayramlar dileri diye.
İyi akşamlar, hayırlı bayramlar. Yeniden, yeniden saymadım, sayamadım sensiz geçen yılları.
İleri sıçtık oğlum ya.
Bitti mi?
Bitti değil.